Karşılığı doldurmuyor. Başımız eğik. Yine üzgün bir vaziyette hem kendi adımıza, oyuncular adına, kulüp adına hem de taraftar adına üzgün ayrıldık. Yani bu şekilde ayrılmayı hiç beklemiyorduk. Ama bunu sık sık yaşadık yani. İşte geldiğimizden beri düşündüğümüz o badireden tam atlatamadık. Bugün sahaya çıktığımızda da daha duruş olarak doğruyduk. Sahanın bütünlüğü içerisinde pozisyonlarımız iyi. Ama yavaş tempoda oynadığımız için rakibin işine gelen bir oyundu. Baktığınız zaman yediğimiz gol, özellikle ilk gol yine bizim hatamızdan. İkinci gol keza 2-1'den sonra o golü yemek ki bunu yapıyoruz. Yani önde baskı yaptığımız zaman kontraya yakalanınca gol yemeyi hani anlıyorum. Diyelim ki işte o da oldu da hücuma gittiğimizde kontrolsüz kontraya gol yedik de yerleşik savunmadayken gol yiyoruz. Bunu çok maçta yaptık. Bugün yine aynı şey oldu. 2-1 galipken. Goller kaçırdık. İkinci yarı iyiydik. Daha tempo hızlıydı, daha hareketliydi, baskılıydık. 2-1, 3-1 olabilirdi 2-1'den sonra. Ama daha sonrasında 2-2 oldu. Yine attığımız duran top sonrası offside'den bir gol verdi ki golden çok o pozisyonu vermememiz gerekiyor. Oyunun bütün bilgilerine bakarsak artıları fazla olan ama sonuç olarak beraber kaldığımız bir maç. Hücumda ve savunmadaki hatalarımız bize pahalıya mal oldu. Rakip tabii kapanarak oynamaya çalıştı. Bunu da bekliyorduk. Çünkü aldıktan sonra topu geçişli bir oyun oynamaya çalışıyordu ve onu hızlı yapıyordu. İkinci yarı 1-0'dan sonra biz gol atıncaya kadar bunları normal karşıladım. Çünkü risk alıyorduk. Ama 2-1'den sonra yerleşikken gol yememiz ilginç yani. Çünkü savunmadayız. İşte sağımıza çekildik. Ama rakibe uzağız. Bu da rakibin tekrar oyunda iştahını artırdı. Bizim de bütün o arzumuza, kazanma hırsımıza rağmen son bölümde evet yine yakaladık bir tane pozisyon ama o tip oyun ikinci yarıda çok fazla oldu. Kenar ortalar, ortadan şut atmalar, attığımız şutlar, ortalar, pozisyon bulduk, kaçırdığımız goller. Rakibin de çıktığı zaman yaptığı ataklar ama kazanmaya yakın olduğumuzu düşünüyorum. Oyun olarak geçmişe göre daha iyi şeyler gördüm. Ama hatalarımız da vardı yine. Evet, takımda büyük bir değişim oldu. İdeal bir 11'i sürekli üst üste oynatamadık. Onun da sıkıntıları var. Takım daha fazla gençleşti. Ama bugün kazanmakla çok şey kazanacağımızı düşünüyorduk. Sadece puan açısından değil, çünkü puanı bir tarafa bıraktık. Oyun gücünü, oyundaki, oynadığımız oyundaki moral değerlerini birbirini tamamlama anlayışının sonuçla daha güçleneceğini düşündük. Ama bundan asla vazgeçmemek lazım. Vazgeçmeyeceğiz. Yani Trabzonspor Bu kadrosuyla daha iyi oynayacak bir yapıya gelecek. Düzelecektir mutlaka ama bu oyun ikinci yarıdaki iştahımız, hızlı oynama düşüncemiz, işte rakibi bunaltacağımız oyunlar, bulacağımız pozisyonlarla iyi bir yere geliriz. Tam tersi bizi daha çok dağılmaya sebep olur. Söylediğim oyunculara, yani oyunla bu işler geçebiliriz. Sonuçlardan bakıp evet üzüleceksiniz, bir gün iki gün üzülüp ama tekrar devam edeceksiniz. Çünkü tekrar ayağa kalkmak için bu oyunumuzun üstüne koymamız lazım. Bir oyun kalıbımız var. Hücumda daha iyiyiz. Rakibi orada çıkarmamamız gerekiyor. Ve dinamik bir takım olarak oynayacağız. Rakip bizim bu zaaflarımızı da iyi kullandı. Oyunu durdurma açısından bir tane Pedro'nun pozisyonu oldu. 2-1'den sonra başka hiç bir oyuncumuz böyle bir oyun işte yavaşlatayım, soğutayım diye olmadı. Ne kadar işte şuur altında oynadığımız oyun, aldığımız sonuçlar, onun verdiği travmalar, önde de olsak, geride de olsak bir huzurlu, rahat, oynadığımız oyundan keyif alıp işte seyirciye keyif veren, güven veren bir yapıya geçemedik. Bu da oyunda görülüyor. Her ne kadar üstün olsanız bile sonuçlarla bunlar daha büyük bir kırılmalara sebep oldu. Bugün de öyle bir maç başımızdan geçti.
15 haftadır oyundan, skordan vazgeçtik. İstikrarı, kadro istikrarı yakalayamayan bir Trabzonspor var önümüzde. Mesela geçen hafta ve bu haftaya baktığımız zaman geçen hafta 80 metrelik mesafeyi kat edip hakeme itiraz eden, verilmeyen golden sonra bir Uğurcan var. Yanında 80 santimde duran oyuncu itiraz etmiyor. Bugün hakeme oyuna girdikten sonra biraz ateşlendi. Tepki koydu, hakeme itiraz edildi. Bir de oyundan ziyade oyuncunun panik mi, telaş mı onu siz daha iyi bilirsiniz. Yani şu anda bir çekirdek kadronun hala 15 haftadır oluşmamasının ana nedenleri neler sizce?
Şimdi sürekli oyunla ilgili olan bir özgüven kaybı var ama bu sonuçla katlanarak geldiği için özellikle bu tip maçları oynayan oyuncular üzerinde bir sıkıntısı var. Şimdi tabii şu anda gençleşti takım o diğer oyunculardan sonra. İşte Tony Nwakaeme örneğini verdiniz. Bir haftalık idmanla koyduk onu ki ben daha sonra koymayı düşünüyordum onu oyuna. Yani ilk 45 dakikada zor olur diye düşünüyordum. Bir risk alacağız diye düşündüm. Yani en etkili oyunculardan bir tanesi oldu. Zaten gol de attı, gol attırdı, gol attı. Daha güvenli, daha huzurlu. İşte oynadığı zaman ne yapacağını biliyorsun. Oynayan oyuncuların kendi adına beklediğini vermediği zaman kendine de bir kavgası oluyor. Bir de bu sonuçlarda üst üste gelince sorumluluk almak, oynadığı oyundan keyif almak duygusu da kayboluyor. Bu işte kadro oluşturma dediğinizde de tartışılı bir konu, doğrudur. İdeal bir 11'i bulmadık. Özellikle savunma göbeğinde sürekli değişkenlik yaşadık.
Hani iki bekler öyle veya böyle yaklaşık olarak birçok maçta onlar oynadı. Pedro ile Eren. Ama göbekte bir sürü arayışlarımız oldu. Çünkü Savic ile Denswil vardı. Onlar da yok zaten. Ondan sonra gençlerle başladık. İşte sakatlıkları olan zaman zaman Serdar ve Arsen Bagatov işte bu dönem sakatlıkları vardı. Düzeldi, geldi. Ondan geçen hafta 15 gün önce de burada Hüseyin, Serkan, Arif vardı. Yani bir maç önce diyelim işte Adana Demirspor maçı. Onların üçü de şu anda kadroda yok. 3 tane oradan bir sakatımız var. Savic var, bir de Okay var. Bunlardan özellikle Savic'in olmaması da bizi çok etkiledi. Hem tecrübesi açısından hem oyuncu açısından o mevkide. Ortada arayışlarımızda düşündüğümüz başarıyı yakalamadık. Yani ideal 11'e şu anda baktığınızda bir 11 ile devam etmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken bu oyuncuların daha üstüne koymasını bekliyoruz. Bunlara katılacak oyuncularla bir kadro çıkarmak istiyoruz. Ama sonuçlar bize hiç yardım etmedi. Yani alabileceğimiz maçlardı. Ben Alanya maçında özellikle ilk yarıda oyunda memnundum. Yani oyun çok rahat giderken yine orada da aynı şeyi, benzer şeyi. Hakem hatası var, yok önemli değil. Ama biz oyuna bakalım. Bugün de hakem hatası konuşulabilir. Onlar bizim dışımızda. Ama oyun bugüne baktığın zaman çoğunlukla üstünlük bizde. Yani hücum, topa sahip olmak, işte etkili attıran toplar hepsinde yani oyunu oynamaya çalışan özellikle ilk yarı, ikinci yarı, ilk yarıda var o istek ama tempolu ve hücumda etkili olarak işte Draguş'un zaman zaman bireysel attığı şutlar, işte Edin Visca'nın bulduğu pozisyon, yavaş oyun, onu hızlı oynamak lazımdı ki alan da çok büyüktü. Rakip de ona bize izin verdi o konuda. İkinci yarı daraltmasına rağmen orada daha etkili işler yaptık. Oyun iştahı daha fazlaydı. Bu dediğiniz gibi duygu kırılmalarıyla yaşayan bir hadise. Aynı oyuncunun maç içerisinde değişikliği oluyor. Bu da sonuç olumsuz oldukça yine dönüyoruz başa. Şu anda yani 13-14. Maç oldu galiba. 14. oldu değil mi? 14. maç. Benim dönemimde 12 maçta o kadar istikrarsız oyunlarımız var ki bazen savunma, mesela önde bir savunma yapıyoruz, müthiş diyorum. Oyun gidiyor normal. Bir bakıyorsun dönüyor tersine. Savunmaya geliyoruz. Geride bir olmayacak bir gol yiyoruz. Veya bir pas hatası yapıyoruz. Bir tane değil, birkaç tane yapıyor. Bir tanesi gol oluyor zaten. Veya gol pozisyonu veriyoruz. Veya hücumda. Yani bu zenginliğimizi artırmamız lazım. Hata oranı düşürmemiz gerekiyor. O da paslarla, hücumda etkili olarak maalesef onu yaşıyoruz. Şimdi seyirci de mesela heyecanla aynı duyguyla yaşıyor. Şimdi <laughs> her şeye rağmen sonunda bir pozisyon atsak maç kazanacağız. Onun puan açısından öneminden çok moral açısından önemli olacak. Şimdi o oyuncu da morali bozuluyor. Yani kaçırdı yine birkaç tane pozisyon ama kaçırılabilir. Futbolda bunlar var. Yani şimdi düşün ki 3-1 olsaydı maç, 2-1'den sonra da öyle pozisyon yakaladık bir tane de.
3-1 olsaydı o kaçırılan pozisyonun önemi yoktu. Ama şimdi o oyuncu üzerinde bir travma oluyor. Veya geride hata yapan bir oyuncunun gol yemesinde etkisi varsa o oyuncu, ben söyleyeyim veya söylemeyeyim, kendi üzerinde bir travması var. O oyuncuya da ihtiyacımız var. Onunla da devam edeceğiz veya değiştireceğiz. İdeal 11'de bulamamak da büyük bir sıkıntı bizim için tabii.
Siz hep transferin çözüm olmadığını, öncelikli olarak futbolcuların, mevcut futbolcuların formunu yükseltmenin gerektiğini ifade ediyordunuz. Bu akşam alınan puan kaybından da aynı şeyleri düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Tabii yani şu anda zaten yapacak bir şeyimiz yok. Yani hep bunu söylüyorum. Elimizdeki kadroyu en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Buradan 11 çıkardığımız zaman sahaya bu eldekilerden ne çıkabileceğini görüyoruz. Adaptasyon olan, umut veren oyuncularımız var, yaşı genç de olsa bile. Onların biraz daha iyi olması bu işimizi kolaylaştırır diye düşünüyorum. Tabii ki transferle yapılabilir, giden gelen olacaktır. Bunlar bir değişkenliktir yani. Burada bazı mevkilerde daha etkin olmak için daha birkaç tane alacağınız iyi oyuncularla takımın havası da değişir. Oyuncunun kalitesi de size katkı yapar. Ama eldekilerin iyi olması çok önemli. İskelet olmadığı zaman zaten bunu başımızdan geçtiği için söylüyorum. Yani çok sayıda oyuncu alıp eskilerden de bir iskelet olmadığı zaman alınanda da sıkıntı yaşadık. Çünkü bir hazırlık dönemi yaşamıyoruz. Şu anda biz resmi maçları oynuyoruz. Kaybedilen her maç sonrası oyuncular üzerinde de sıkıntı var ama aynı şekilde de bir 11 oluştuğu zaman bu 11'de defansta, ortada veya hücumdaki etkin olan yerlerdeki alacağımız oyuncuların katkısı olacaktır ama tek başına transfere bağlayıp kurtarıcı görmek doğru değildir yani. Yoksa tabii ihtiyaç var. Şunu söyleyeyim aslında, bunun kısaca cevabı şu. Katkı yapan her oyuncunun başımızın üzerinde yeri var. Katkı yapmadığı zaman değiştiriyoruz. Zaten yapmaya çalıştığım şey şu anda o. Yani elimizdeki oyunculardan katkı yapmayanın takımda kalmasının hem kendine hem takıma zararı var. Şu anda da biz çıkardığımız işte son haftadaki bir kadronun da bu arayışımızı devam ettiriyoruz. Bu iki maç bize yardımcı olabilirdi. Alanya ile bu maç. İki maçı da kazansaydık daha farklı olurdu. Ama tekrar aynı şeye döneceğiz. Bu devreye kadar böyle gidecek ama devreden sonra da yapacağın transferlerle yeni bir heyecan, yeni bir hava olacağını düşünüyorum. Ama maalesef Trabzonspor'un bulunduğu yer hiç yani ne benim ne kimsenin, benim de başıma gelmedi. Oyuncuların da sizin de başınıza gelmedi. Bu kadar üst üste puan kayıplarla yaşayan bir takım. Belki bunu yaşayarak yeni bir döneme geçeceğiz. Öyle düşünüyorum.
Umut Güneş'le ilk 11'de başladınız. Bugün ise süre alamadı. Bu tercihle alakalı ne söylemek istersiniz?
Şimdi bugün Ozan'la ilgili sormuştunuz. Ozan'ın son bölümde hatta başkasını da değiştirmeye çalıştım. Ben aslında değişiklik daha fazla yapmaya düşünüyorum. Fakat o kadar iştahlıydı ki takım ve etkin olarak gidiyorduk. O yediğimiz ikinci golde işte Ozan'ı alıp orta sahayı savunmaya biraz daha dinamik yapmaya düşünmüştüm.
O arada da gol oldu. Zaten Pedro da oyundan düşmüştü. İki kenarda da bu sıkıntılarımız oluyor. Kenardan gelen ortalarda merkezde vuruş şansı veriyordu. Merkezi kapatma. Orada Mendy de vardı. İşte Arsen de vardı. Serdar da vardı. Sayımız fazlaydı ama bulunduğu pozisyon rakibe uzaktı. O tip oyuncularla en azından daha çok savunma yapar diye düşündük. Ama gol yedik yani. Biz Ozan'ı alırken şimdi Pedro çünkü bayağı zorlandı. Yani hücuma gidip düşmüştü oyunda. Sağ bekte alternatifte yine tekrar Ozan'ı katarak hücuma bir katkı yapar diye düşündük. Çünkü Visca gidiyor, arkasından destek olur, rakibi kontrol eder. Biz de hücuma gittiğimizde işte sol beki göndeririz. Üçlüye dönecek bir yapı olur diye düşündük. Zaten süre kısaydı. Skor da tam o anda ben onu kenara aldığım zaman zaten 2-1'di maç. Gol yememiştik. Ama gol yiyince de oyun tamamen değişti. Mesela Mo'yu da dışarı alabilirdik. Edin'i de alabilirdik ama işte yani belki 30 saniye çok şeyi değiştirebilirdi. Bazen öyle oluyor. Bugün de onu yaşadık. Diğer soru neydi?
Umut Güneş'in oynamaması.
Ha, Umut Güneş iki maçta da olumsuz değildi. Çok çalışkandı. O da mesela oyuna girebilecek bir oyuncu orta saha ama savunma olarak düşünüyordum onu. İşte yani işte Mo'yu alıp diyelim ki Edin Visca'yı alıp bunlarla orta sahayı daha fazlalaştıralım. Çünkü Mendy o konuda iyiydi. Yanına oyuncu alır. Ama Mo da yani Muhammed Çam da çalışkanlığıyla topa kullanmasıyla, rakibe basmasıyla iyiydi. Hücuma dönük golden sonra bir hamle de yapmadım ondan sonra. Çünkü hücuma dönük yapsam Cihan'ı yapacaktım zaten. O süre içerisinde Edin'in yine kenardan orta getirerek gol atmasını bekledim. Gerçi soldan geldi orta. Bu sefer Sayın Banza atamadı. Bu değişiklikler olabilirdi ama Ozan'ın çalışması şu anda iyi ama katkısı zaten süre olarak kısa olduğu için beklediğimizin altında olması normal karşılanabilir.
Adana Demir galibiyeti, farklı galibiyet ardından gülmeyi özlemişiz demiştiniz. Alanya maçı ve sonra Kasımpaşa maçı. Bu maçlara baktığınız zaman transfer noktasında devre arası planlamanızda bir değişiklik yapacak mısınız? Tabii bir de Savic çok önemli bir oyuncu ifade ettiniz siz de. İspanya'ya gitti. Sakat kendisi. Bir de çok ciddi anlamda Trabzonspor sakatlıklarla da boğuşuyor bir taraftan. Bunların ışığında devre arası planlamasında bir değişiklik olacak mı hocam?
Yani sonuçlar ne olursa olsun yeni bir kadro zaten yapılıyor. Sezon başında da öyle düşünülüyordu. Şimdi de öyle düşünülüyor. Yani kadro oluşamadığı için zaten sıkıntımız var. Bunlar kariyerli, çok kaliteli oyuncu da olsa böyle aldığınız oyuncuların da uyumu, verimi de çok önemli. İşler iyi gitse de yine ihtiyaç ama hep söyledim. Yani eldeki oyuncular Katkıyı çok fazla yaparsa o mevkide farklılıklar olabilirdi. Yani şimdi biz 11'i ideal yaptık. Yine oyuncu alırsınız ama o farklı oyuncular olurdu. Yani ona göre oyuncu alırdınız. Ama ben geldiğimden beri daha öncesinde de baktığım zaman bazı mevkilerde oyuncu boşluklar olduğunu düşünüyorum. Onları zaten konuştuk. Bu 3 olur, 5 olur, giden olacak. Yani çünkü eldekilerin de kalması doğru değil. Bunu da daha önce kullandım. Hem oyuncuya zarar vermeden hem kulübe zarar vermeden bir değişiklik olacaktır. Hepimiz bu takıma katkı yapmak için buradayız. Zaten şu anda baktığımız zaman oyuncu gider veya gelir. Bu sayının azlığı çokluğu eldeki oyuncuların verimiyle orantılı. Kadro oluştururken ihtiyacı karşılaması ama şu anda sonuçlar ne olursa olsun her maçı da alsak alınması gereken oyuncular aşağı yukarı belli yani.
Şimdi tabii Trabzonspor'un sonuçları herkesi üzüyor. Tabii başta sorumlu olarak sizi üzüyor. Benim anlamakta zorluk çektiğim bazı şeyler var hocam. Mesela genç takımlarda en alt düzeyde öğrenilmesi gereken en azından sade topa bakmayıp çevre kontrolü yapmayı da ya da kale bugün o şeyin pozisyonunda, son pozisyonda, kafa pozisyonunda olduğu gibi. Ya zaten kale karşında yanında. Çevirirsen kafayı top out'a gidecek. Sen rakibin sol beki değilsin ki durduğun yerde vursan gol olacak gibi. Avrupa'dan gelmiş santrafor. Bu Alanya maçından önce Göztepe maçında da Umut o topu atabilse o maçta kazanılırdı. Bugün yediğimiz son golde sayısal olarak defansta çok fazla olduğumuz halde herkes topa baktığı için bir tane boş adam var, gol atıyor.
Aynen.
Yani ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum hocam. Üst düzey Avrupa'dan gelmiş ya da yerli Trabzonspor seviyesinde olan bir oyuncu ya sadece topa bakarak oynanmayacağını bu stresten mi ya da kötü sonuçlardan dolayı mı unutuyor yoksa sizce niye böyle oluyor?
Futbol hatalar oyunudur. Hatalar tabii olacaktır. En üst seviyede kaleci elinden kaçırır, santrfor gol kaçırır. Ama takım iyi, iyi oynayıp işte akıcı oyun oynayıp ideal bir 11 olduğu zaman bu tip hatalar daha az olur. Hele sonuçlar iyiyse. Bizde sonuçlarla beraber bu oyunda da dalgalanmalar var. Biz şimdi oyunu düzeltirken oyuncuların da hatalarını da düzeltmek durumundayız. Yani bunu çalışarak işte geride bir pas hatası yapıyorsak, hiçbir şey yokken yani hiçbir şey yok, ortada bir şey yok. Buna benzer yine hatalar yapıyoruz. Veya ortada top kaybedip baskı yapmıyorsak veya önde topu etkin olarak pas kullanamıyorsak, ölçü veya gol kaçırıyorsak bunlar var futbolda. Ama bizim hep söylüyorum o kadar ters gitti ki geldiğimden beri kadroda da aynı şeyi yaşıyorum. Mesela genç arkadaşlarımız var Trabzonlu 3 tane. Her şeye rağmen sakatlıktan çıktılar, hastalıktan çıktılar. Adana Demirspor maçını yaptım. Alanya'ya gittiğimizde Hüseyin oynadı, Serkan gelemedi, sakatlandı. Orada da Hüseyin'den Arif sakatlandı. Yani Adana Demirspor oynayan 3 tane oyuncu defansta üçünü de değiştirmek zorunda kaldı. Şimdi bunlar tabii uzun sakatlıkları vardı. Bu risk olabilir. Hatta ben uzun zaman onları oynatmıyordum. Çünkü beklesinler, hazır olsun diye. Ama geldi bir geri gitti. Şimdi ötekiler geldi. Serdar'ın da vardı. Şimdi orada bir değişiklik yapıyorsun devamlı. O hatırlarsınız, siz de biliyorsunuz. Oraya bazen Mendy'yi aldık, Lundstram'ı aldık. Şimdi Serdar var, Arsen var. Serdar da bugün şanssız bir pozisyon yaşadı. Oyun olarak çok olumsuz değil. Hatta değişiklikte düşündüm onu. Yani bu tip hatalar biz yapan bir takımız. Yaptığımız için bunu yaşıyoruz. Yani aynı şey demin anlattığınız pozisyon. Ama bunları bireysel olarak oyunculara bir tahakküm olarak kullanmaya. Şimdi onlar bir görev adamı veriyorsun. Eğer olmayacaksa başka birine. Bunun şikayetini yapmak değil, düzeltmek için çalışmak gerekiyor. Moral vermek durumundayız. Çünkü bu bizim oyuncularımız. Ama bunun yerine gelecek oyuncu varsa da onu oynatmıyorsa tabii o da bir yanlış bir şey. Mesela oyunda bu hataları sık sık yapıyor. Başka bir oyuncu ondan daha iyi oynuyorsa gelecektir. Zaten bu değişikliği yapa yapa biz 11 bulamadık. Yani işte defansta herkes çok iyi. Forvet'te iyi. Ortada bir tane oyuncu var. Kolay işin. O zaman bir hamle yaparsın. Şu anda ileride de geride de tam oturamadık. Yani forvette gol kaçırmak da geride gol yemek arasında bir fark yok. Yani eğer biz 2-1'den sonra gol yemeseydik o kaçan golü ya bu kaçar mı yine diyecektik. Ama bu kadar etkisi olmayacaktı. Çok fazla etkisi oluyor bize. Yani bizim nefes alacak halimiz yok. İşte biz birçok konuya da girmedik oyunda. Hep takım üzerinden konuştuk. Çünkü kabul etmek lazımdı ki başkan ve yönetim her türlü desteği verdi. Bir tek kalacak tek şey, hep söylüyorum size bunu, iyi de gitsek aynı şey. Takımdan başka bir sıkıntımız yok. Ama biz takımı oluştururken sıkıntı yaşıyoruz. Ben de yetkili sorumluyum. Oyuncunun hatasından da ben sorumluyum. Başarısından da hep beraber paylaşacağız. Ama ona onu çalıştırarak vermek durumundayız. Oyuncu da bunu yapacak. Zaten eğer başarısı olsa değiştirme yetkimiz var. Başka şikayetçi olma hakkımız yok. Olmamalı da.
Galatasaray maçına daha motivasyonu yüksek bir takım olarak çıkabilecekti. Çok zorlu bir maç var gerçekten sahasında taraftarın desteğiyle beraber zor bir maç olacak. Ben Galatasaray maçına nasıl hazırlayacaksınız takımı? İşiniz gerçekten bu anlamda zor. Bugün galip gelseydi belki biraz daha kolay olabilirdi.
Tabii ki yani maç kazanmak oyuncunun direncini ve inancını artırır. Oyun olarak yaptığı doğruların karşılığı almasını etkiler. Bugün mesela kaybettiğim maçtan sonra işte beraberlik kaldığımız için biz kayıp olarak zaten %100 görüyoruz. Böyle kayıplarımız fazla oldu. Oyuncuların oradaki halet ruhunu görünce ya onlara da üzülüyorsun. Çünkü bu kadar savaştıktan sonra o 2 puan gitmemeli diye düşünüyorlar. O Sonuç yansıdığı zaman o yorgunluğun bir anlamı yok. Yani toparlarsın kendini. Ama 2 gün istirahat var diyelim. 2 gün sonra tekrar gelecek, tekrar başlayacak. Hep aklında bu maç, Alanya maçı. Bunların bilinç altındaki bir özgüvene sarsıntısı olduğunu biliyorum. Biz de bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Yani her maça yeniden başlamayı, geçmişi bırakıp hedefi ileriye dönük düşünmeyi, futbol oynamayı, futbolun doğrularını yapmayı. Mesela takımın iyi taraflarından bir tanesi. Fiziksel olarak bir sorunumuz yok benim. Yani inanmıyorum. Takım ya işte bu fiziksel değerlerini iyi kullanmada sorunumuz var. Mesela ilk yarı daha tempolu, baskılı başlayabilirdik. Yani normal oynadık. Evet, pozisyon bulduk ama rölantide gitti. Aynı oyuncular ikinci yarı tempoyu arttırdık. Yani bizim bir sıkıntılardan bir tanesi o. Mesela Alanya'da ilk yarı tam saha baskıyla önde oynadık. İkinci yarı 15 dakika kendi sahamızda kaldık. Bunları yaşıyoruz. Bu bizim istediğimiz bir şey değil ama oyuncular da bunu yaşıyoruz. Daha sonra dengeye giriyoruz. Bugün de ikinci yarı tempo fazlaydı. Dediğiniz gibi oyuncuların girenlerin katkısından çok o anlayışın öne çıkması önemlidir ki yaptıklarını düşünüyorum. Orta sahayı biraz daha diskli olarak kullandık. Olumlu da oldu. İyi yansıdı. Özellikle Tony Nwakaeme'nin kenardan getirdiği akılcı hem oyunu görerek pasları, ortaları bize zenginlik getirdi. İşte ona da vuracak oyuncularımız vardı. Enis'le Banza. Pozisyonları da bulduk. Goller de bulduk. Yani penaltı veya diğer türlü. Ama bu burada kaldı. Burada bir moral bozukluğu içerisinde 2 puanla ayrılıyoruz. Başımızı eğik ayrılıyoruz. Ama Galatasaray maçlarında çıkıp Trabzonspor kendi oyununu oynamak zorunda. Yani burada hayat devam ediyor. Oyuncu maçta da devam ediyor. Kimseyi dur bakalım diyecek halimiz yok. Buraya gelirken de Kasımpaşa o niyette geldi. Senin moralin bozukmuş, puan kaybıymış. Savaşarak puanını aldı. Biz de savaşarak puan almak için, puanları almak için, kazanmak için çıkacağız sahaya. Biz önce hem futbolumuzu geliştireceğiz, hem puanlara ihtiyaç var, onu biliyorum. Ama bu oyundan, takım olmaktan geçiyor. Onu yapmak zorundayız.
Özellikle 5 tane oyuncu sakat. Bunlar da defans bloğunun oyuncuları. 5 oyuncu sakat. Bir de kadro dışında 4 oyuncu var. Şimdi 3 maç var devreye. Bu kadro dışı oyunculardan 2-3 tanesi opsiyonları devreye girmeyecekse takıma bu kadro zaafı durumunda maç kadrosuna girme ihtimalleri olabilir mi? Performansları da dahil. Yoksa bunlar devre arası devreyi kapattılar mı?
Şimdi kapattılar değil de söylediklerimi bir daha tekrarlamakta yarar var. Çünkü açık. Onlar kendileri de dün de konuştum bazı oyuncular. Beraberiz zaten, ısınmaya katılıyor. Ayrı çalıştırıyoruz. İdman o şekilde yapıyorlar.
Antrenman birlikteliği zaten daha az. Onlar da gelmek isteyebilirler buraya ayrıca ama verim alma konusunda eldekilerine verim aldıktan sonra onu zaten almadığımız için buna düşündük. Yani bunlar gidecekler devre arasında, yani giderseler onlar için daha iyi görüşme yapabilirler. Söylememin sebebi şu. İşte zaman zaman Umut'u, zaman zaman Bardi'yi, Orsic'i ve Denswil'i kullandık. Yani şu anda Denswil yok orada. İşte Arsen Bogotov var. İşte Serdar geldi. O da bizim için Savic önemliydi. O da yok tabii o sakatlığıyla ama diğerleri, bunların da mukavelesi bitiyor. Yani sene sonunda dönüş yapma ihtiyaç varsa kullanırız tabii. O kadar bizim. Oyuncu da buna bir şey değil. Ama ne kadar katkı yapar o soru işareti. Zaten o katkıyı aza düştüğü için diğerlerine şans verdik. Yani şimdi ihtiyacı oldu. İdmana da alırsın, maça da alırsın tabii. O bizim oyuncumuz. Ondan da bir olumsuz durum yok.
Hocam, bireysel anlamda bu kadar inişli çıkışlı performansı Şenol Hoca neye bağlıyor? Ve bunun paralelinde de Trabzonspor size göre ruhunu saha içerisinde neden kaybetti hocam? Teşekkürler.
Yani ruh kaybı değil de kazanma isteğini ortaya koymak için yani oyuncunun fizik, teknik, taktik yapısı kadar özgüven kaybı, psikolojik durumu da önemli. Beklenti çok büyüktü. Anormal sonuçlar aldık. Yani işte önce bir beraberlikle başladık. Sonra kazanmamız gereken mağlubiyetler oldu. Şimdi bütün bunlar bulunduğumuz durumu zorlaştırıyor. Bu zorlaştırmayı da kadroyu kendi içinde değiştirerek yapmaya çalışıyoruz. Demin de onun için vurguladım. Yani en tecrübeli oyuncu diyelim ki Nwakaeme sonradan girdi. Edin Visca vardı. Bir de Lundstram vardı. Diğerleri 20 civarındaki genç arkadaşlar. Yani onlar da elinden geleni gayreti gösterdi. Bunların bir uyumu ve başarısı gerekiyor. Bu olmadan da zaten iş zorlaşıyor. Yapabilirim, yapabilirlerdi. Demin de aynı soru, benzer soru geldiği için özgüven kaybı olduğu zaman oyuncunun o kaçırdığı gol veya pas hatası daha da fazlalaşabiliyor. Ne kadar konsantre olursa olsun. Şimdi düşün Fenerbahçe maçı işte benzer pozisyon, oyun rakip sahadayız. Oyun tamamen lehimize. Ondan sonra 2-2 oldu. Sonra 112. dakikada son saniyede gol yedik. Bugün biz gol atsaydık biz değişecektik yani. Bunları yaşadık yani. Diğer maçlara bakarak hakem hataları var belki ona girmek istemiyorum ama şunu söyleyeyim. Saha içerisinde oyun sonuca dönmediği zaman bu tip hataları yaşayabiliriz. Bu bazı oyuncularda daha fazla etki yapar ki bu aramızda olmayan oyuncuların da isteğine rağmen başarısızlık olduğu bir dönemi yaşadık. Onları denedik, olmadı. Yenilerine bakıyoruz. Yenilerinde de şimdi alınan oyuncular vardı. Onlar içerisinde de Diğerlerinden çok daha fazla gelişme olmamış olabilir ama demin de söyledim. Sezon başından bugüne kadar geldiğimizde, yani bizim dönemimizde geldiğimizde, kendi dönemimizde ben fizik olarak iyi geldiğini, oyun yapımızın da anlaşıldığını ama buna başarıya dönerken ki hatalarımızın da devam ettiğini söylüyorum. Bu da demin dediğim özgüvenle ilgili. Yani şimdi yediğimiz ilk goldeki penaltıyı savunmanın neyinle tarif edeceğim? Yani top ayağımızda, rakibe attık. İşte tehlikeli veya benzer pozisyonda da top kaybettik. Veya hücumda işte etkin bir pası atamadık veya net pozisyonu kaçırdık. Bunlar her yapılan şey bu dönemde çok daha fazla darbe vuruyor bize. Yani şimdi şu anda Simon Banza'nın ne kadar moral bozuk olduğunu ben anlayabiliyorum. Yani o bir şans geldi. Ha, atmalıydı, atmamalıydı tartışması ayrı konu. Atsaydı maçın kahramanı iki gol attı diye olacaktı. Futbol böyle bir şey yani, bunları yaşıyoruz maalesef. Ama bu sene çok yaşadık. Yani maç maç yaşadık. İstikrar. İşte bizim takım enteresan. Başakşehir maçında rakibe pozisyon vermedik. Burada adamlar her geldiği zaman pozisyon. Ya oradan başlıyor, bize kadar karşılayan yok. Halbuki o maçta da tam tersine baskı, orta saha, savunma hepsi iyiydi. Ya dedim ya, bunları oturtana kadar böyle yaşayacağız. Yani bu sene bir kayıp yıl olarak, aynı zamanda yapılanma yılı olarak almak durumundayız. Diğerleri zaten daha da dağıtır. Yani eldeki oyuncuları yok sayarak bunu çözemeyiz. Demin transfer sorulduğu için söylüyorum. Bugün elimizde 4 tane daha maç var transfer ayına kadar galiba, transfer yapana kadar. Bu oyuncularla oynayacağız. Bu oyuncular bizim oyuncularımız. Umarım ki katkı yapacaklar. Aynı şekilde benim de eksiğim var. Yani oyuncu değişikliği, oynatmak, çalıştırmak. Çünkü ben sorumluyum, onlar değil. Onlara ben görev veriyorum. Karar da veriyorum. Karar verirken onlara işte eksiğini söyleyeceğim. İşte doğrusunu söyleyeceğim. Ne yapmak diye nasıl oynayacağımızı konuşacağız. Ama burada düşündüklerimiz olmadığı zaman o zaman değişiklik hakkını kullanacağız ki bu da transferdir. Transfere daha var zaten.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Tamam. Teşekkürler. İyi akşamlar.